Leziz yemek tariflerinin sunduğu kelebek şeklindeki tuzlu kurabiye yapımını sizlerle paylaşıyorum. Malzemelerim 250 gram margarin veya tereyağı, 2 yemek kaşığı elma sirkesi, üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. 2 yemek kaşığı kadar toz şeker, 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tane yumurta, akı içerisine sarısı üzerine, kurabiyelerin üzerine serpiştirmek için de kavrulmuş susam ve çörek otu kullanacağım. 1 paket hamur kabartma tozu ve un. 250 gram tereyağını, sıvı yağını ilave ettik. Yavaş yavaş malzemeleri ilave ediyoruz. 2 yemek kaşığı sirke, 2 yemek kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı kadar tuz, 1 tane yumurtanın akı. Ve şimdi yavaş yavaş unu eleyerek karışıma ekleyeceğiz. 2 su bardağı unu ekliyorum. 1 paket hamur kabartma tozu. Evet, yavaş yavaş karıştırıyoruz. Evet, hamurumuz ne çok cıvık ne de çok katı. 3,5 su bardağı kadar un kullandık. Ve hamurumuzu iyice yoğuruyoruz. Ve daha sonra yuvarlak ceviz büyüklüğünde parçalara ayırıyoruz. Yine eşit parçalara bu şekilde ayırdıktan sonra hamurumuza küçük kelebek şeklini veriyoruz. İsterseniz biraz daha büyük yapabilirsiniz. Kelebek şeklinde ve birazını da halka şeklinde hazırladığımız kurabiyelerin üzerine, yumurta sarısının üzerine çok hafif zeytinyağı damlattım ve elimle toz şekeri serptim. Bu şekilde kurabiyelerin üzerine süreceğim. Evet, 170 derecedeki ısıttığımız fırınımızda iyice kızarana kadar pişiriyoruz. 170 derecede üzerleri ve altı kızarana kadar pişirdiğimiz kelebek şeklindeki bayatlamayan tuzlu kurabiyemiz hazır. Soğuduktan sonra servis edebilirsiniz. Sizlere de afiyet olsun.